ELAZIĞ TİCARET BORSASI ve DİYARBAKIR TİCARET BORSASI arasında kardeşlik ve işbirliği protokolü imzalandı.
Diyarbakır Ticaret Borsası ev sahipliğinde kardeşlik ve işbirliği protokolü için Elazığ Ticaret Borsası ve Diyarbakır Ticaret Borsası arasında imzalar atıldı. İmza törenine Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, Elazığ Ticaret Borsası Meclis Başkanı Mehmet Emin Ayaz ve Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. Protokol öncesi bölge sanayisi ve ekonomide yaşanan güncel konuların değerlendirildiği toplantıda birlikte hareket etmenin önemine vurgu yapan Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, protokolün yeni projeksiyonlara vesile olacağını ifade etti.
Tabii biz Elazığ, Diyarbakır gerçekten bir et tırnak gibiyiz. Yani yıllardan beri bu bölgede alışverişimiz var, birebir merhabalarımız var. Tabii biz borsa olarak da Engin Başkan'ın döneminden de daha önceki dönemlerde de gerçekten biz borsalardan çok güzel bir diyaloglarımız var. Tabii ki yani biz ticaret borsaları olarak biz üyelerimize, bölgelerimize ne kadar bir iş sahası açırsa, bir yatırımcı getirirsek, bir işe faydamız olursa tabii biz bundan gerçekten memnuniyet duyarız.
Dumandağ, Elazığ Ticaret Borsası'nın biyogaz tesisinin Ocak ayından itibaren üretime başlayacağını açıkladı.
Biyogaz tesisi falan gene aynı sahada işte oradaki hemşehrilerimizden böyle birkaç tane iş adamı ortaklı bir şirket kurduk. O inşallah bu birinci aydan sonra üretime başlayacak.
Öte yandan protokolün imzalanmasının ardından Başkan Dumandağ, Diyarbakır Ticaret Borsası Başkanı Engin Yeşil'e fidan sertifikası takdim etti.